Hepinize yepyeni bir Titanyum videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Guardian Spawner alacağız. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ihaleye bakacağız. Bakalım bize uygun bir Guardian Spawner var mı? Hemen ihale yazıyorum. Giriyorum. Spawner'lara bakıyoruz. Koyun varmış, inek varmış. Guardian var burada. Başka Guardian var mı? Zaten 4 tane var. Koyun, inek, iskelet ve Guardian. 1270 bine biz 1270 bin 200 kiraz. Bir tane adam çünkü vermiş fiyatına. O zaman bir 5 dakika bekleyelim bu gardiyanımızı almak için. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 12 saniyede alacağım direkt. 12 saniyede direkt alıyorum. 12. Onayla dedim. Yeterli paran yok diyor. Ne diyorsun? Abi şaka yapıyorsun. Evet arkadaşlar, maalesef gardiyan aldığım kısmı kaydetmemiş. İkinci defa yaşıyoruz. Bundan önceki videoda bu şekildeydi. O çekmemiş arkadaşlar. Denizin kalbi aldığımız videoyu çekmemişti. Şimdi de gardiyanı çekmiyor. Ama en azından ilk başta göstermiştim. Paramız vardı yani. Şey olduğunu, birisinin falan attığını yani birisinin falan attığını sanmayın arkadaşlar. Kendi emeğimizle aldık bunu. Şimdi bu güzel muhteşem yapılı gardiyanımızın içine giriyoruz. Evet bak şimdi orada zaten bir tane var. Görmüş olduğunuz üzere bir tane var orada. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Arkadaş geldi arkadaş, bak arkadaş geldi. Hazır mısın? Hop. Hadi bakalım, tanışıp kaynaşın siz, arkadaş olun, arkadaş olun, tanışıp kaynaşın. Bak sakın bir yanlış hareketinizi görmeyeyim. Tanışıp kaynaşıyorsunuz. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Evet, sonunda bir gardiyanımızı da arkadaşlık yapacak birini bulduk. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.